Ay, Pamukkale gezisi. Hayatımın en güzel günlerinden biriydi kardeşim.
Benim de. <laughs>
Ay dur, dur!
Abla benim, ay Arzu.
Ay anladım, dur. Ah, sen Ankara'ya gitmedin mi?
Seni bırakıp gidemedim. Eniştemin arabasıyla çıktığını görünce ben de taksiciyle bir iki lak lak yapıp sonra da geri döndüm. Abla, bari bu gece seninle kalayım.
Ha.
Ne olur.
Tamam ama sabah Faruk gelmeden gitmen lazım.
Tamam. Kay bakalım bu tarafa.
Niye?
Abla benim dolaptan mümkün olduğunca uzakta yatmam lazım.
Niye?
Ay öcü diye bir şey var bilmiyor musun? Öcü.
Önce ben çıktım. Ay ben çıktım.
<laughs>
İyi tamam sen çıktın. <laughs> En son ne zaman beraber yatmıştık?
14 yaşındayken.
Ah, özlemişim.
Ben de.
Arzu, belki de Faruk haklı. Sana bu kadar dadılık yapmasaydım belki bir evin bir işin olurdu. O zaman bu kadar bana bağımlı kalmazdın.
Abla ben sana bağımlı falan kalmadım. Abla, sırtım kaşısana. Hem hiçbir zaman bana dadılık yapmak zorunda da bırakmadım seni. Abla, süt.
Tamam. Zaten uykum kaçtı. Faruk'la evlenirken birbirimize verdiğimiz ilk söz yatağa asla dargın girmeyeceğimizdi.
Umutsuz evet ama dargın asla. Oh. <laughs>
Sütün sıcak mı olsun?
Evet. Ha abla, bir de öcüler.
Ha. Ay Arzu.
Aman ağır yapsana. Lütfen, hadi, lütfen.
Öcüler, öcüler. Bugün gidin, yarın gelin. Eğer gitmezseniz yersiniz yumruğunu dileyin. Gittiniz mi? Aferin.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Abla, sırtım.
Ha.
Utancımdan yerin dibine geçtim Faruk. Herkes beni şimdi dünyanın en kötü annesi sanıyor. Yılın annesi ödülünü de artık rüyamda görürüm. Bugün yaptıklarımla kendi ellerimle en büyük rakibim Mehtap'a vermiş oldum o ödülü. Ekmeğine yağ sürdüm kadının. Hem de kendi keçisinin yağını.
Bilin bakalım artık bir neyim var?
İş.
Hayır, çok daha iyisi. Bir evim.
Ya cidden çok daha iyisiymiş.
İyi de iş bulmadan neyle ödeyeceksin evin kirasını?
Parayla.
Hangi parayla?
Kazandığım parayla.
Hangi kazandığın parayla?
Çalışarak kazandığım parayla.
Nerede çalışarak kazandığın parayla?
Ay abla bütün sorularına takır takır cevap veriyorum. Sen de hiç tatmin olmuyorsun. İnsaf.
Arzu, evin kirasını hangi parayla ödeyeceğini merak ediyoruz.
Ablacığım o işin en kolay kısmı.
Arzu haklı Dilek. Yani kiralık ev tutarken kiranın miktarı ve ödeme şekli sadece küçük birer ayrıntı. Ev sahibiyle kiracı, ne bileyim ben perdelerin rengi, suyun sıcaklığı, sifonun ses yapıp yapmadığı konusunda anlaşırlarsa yani gerisi sadece formalite.
Hay ağzınla bin yaşayın işte.
Ya manyak mısın sen Arzu? Vallahi biz 1,5 milyar lira kira istiyoruz ama siz 400 milyon veriyorsunuz. Fakat kırmızı perdede anlaştıktan sonra ne önemi var? Tövbe tövbe, olur mu böyle şey ya?
Hayır, eğer kırmızı perde isterlerse o 400 milyonu da verdirtmem size, bilsinler.
Dilek, ben çıkıyorum, sen devral.
Nereye?
Hiçbir yere, zıvanadan çıkıyorum.
Arzu, Faruk haklı. İş bulmadan nasıl ödeyeceksin o evin kirasını?
Ay abla anlamıyorsun galiba. Onlara öyle bir güven aşıladım ki ne depozito ne peşinat, tek istedikleri seninle tanışmak.
Niye?
Abla senin hakkında çok şey anlattım onlara.
Ne anlattın?
Vallahi bir kere erkek gibi kadındır dedim. Ya aman boş ver gerisini. Hadi abla lütfen ne olur ne olur gel lütfen ya.
Ay tamam. Geleceğim.
Biricik ablacığım benim. Çok yaşa.
Ay giyme artık şu tüylü şeyleri, öleceğim bir gün. Ben ne üstüme giyeyim şimdi?
Ay abla hiç fark etmez. Nasıl da değiştireceksin orada.
Niye?
Yani diyorum ki fark etmez, sen ne giysen yakışıyor.
Belalı baldız, ah belalı baldız, bizim belalı baldız.
İşte burası. Benimkisi de bunun bir kat üstü.
Hadi inşallah. <laughs> Çal bakalım zili.
Aa abla unuttum. Bugün burada kıyafet balosu var. Biz böyle giremeyiz.
Ne? Ne kıyafet balosu?
Şey sebebiyle. Bugün kılık kıyafet devriminin bilmem kaçıncı ayı.
Kaçıncı ayı?
Bilmem dedim ya.
Saçmalama Arzu. Kim niye kutlasın kılık kıyafet devriminin bilmem kaçıncı ay dönümünü?
Öyle deme abla. Ev sahibinin dedesinin babası Eskişehir'de ilk şapkadan tavşan çıkaran sihirbaz. O yüzden böyle manevi bir şeyler hissediyorlar işte. Bir bunu kutluyorlar her ay. Bir de tavşanlının düşman elinden kurtuluşunu.
Kütahya tavşanlı.
Hayır, Mehmet Ali Tavşanlı. Dedim ya işte ev sahibinin dedesinin babası. Yunanların elinden zor kurtulmuş.
Şimdi burada bir kıyafet balosu var ve sen bunu şu anda mı hatırlıyorsun?
Ne yapayım abla, unuttum. Aa.
Sen de haklısın. Her gün başka bir kıyafet balosuna gidiyoruz. Hangi birini tutacaksın aklında? Uy be Arzu. Hadi yürü, burada mı duracağız? Eve gidelim, ne yapalım hadi.
Abla, belki arabanın bagajında giyecek bir şeyler vardır.
Yok artık.
Ben sana demedim mi arabanın bagajında belki vardır kıyafet diye?
Hadi bunu açıkladın. Gardırobundaki stepneyi Faruk'a nasıl açıklayacaksın?
Abla ne yapayım, sığdıramadım. Abla, ev sahipleri bu baloyu ne kadar ciddiye aldığını görünce çok sevinecekler vallahi.
Bütün bunlara sen sırf şu evi tutabil diye katlanıyorum.
Biliyorum ablacığım.
Sen niye farklı bir şey giymedin?
Benim kıyafet balosunda farklı kıyafet giyme fobim var.
Allah Allah! Psikologlar ne diyor bu işe?
Zamanla geçer diyor. Çok yakışıklı oldun kız. <laughs>
Fakat bir şey söyleyeceğim. Çok da saçma sapan bir kıyafet seçmemişsin, itiraf et. Yakıştı. Hı? Zaten erkek gibi kız demişsin değil mi? Yakışmadı mı? Hı? Bana bak, ben şimdi böyle havaya girdim ya, içeri girermişim. <laughs> Hepsi beni gerçekten erkek sanırmış. <laughs>
Ve şimdi zili çalıyorum.
Hazırım, hazırım ben.
Ve parti başlıyor. <laughs> Merhaba Şükrü Bey amca.
Aa, Arzu kızım, hoş geldin, hoş geldin. Girin içeri, girin. Bak Adile, Arzu Hanım kızımız geldi bak.
Ay Şükrü ne bağırıyorsun? Yanında duruyorum. Ay, ay, ay hoş geldin Arzu kızım. Hoş geldin. Buyurun, buyurun geçin içeri.
Gelin, geç, geç, geçin. Oturun şöyle kanepeye bakayım siz. Ha.
Ay, ay sağ olasın Şükrü.
Arzu, hani kıyafet balosu vardı, niye burada kimse yok?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Hoş geldiniz Arzu Hanım kızım.
Hoş bulduk Şükrü Bey amca.
Siz de hoş geldiniz Mahmut Bey oğlum.
Arzu!
Sesini kalınlaştır.
Sen bu insanlara benim hakkımda ne söyledin?
Ay dedim ya sana, erkek gibidir dedim. Ama galiba gibi demedim.
Şimdi Mahmut Bey oğlum, biz aileye çok ehemmiyet veririz. İster kadın olsun, ister erkek olsun, bekara ev vermek adetimiz değildir. Biz de şimdi böyle sizin gibi çocuksuz bir karı kocaya ev vermeyi çok istiyoruz doğrusu.
Daha önce çocuklu bir aileye verdik. Onlar da çok büyük patırtı yaptı, bıktık. Sonra dedik ki 3 kuruş az kazanalım ama kafa dengi insanlar olsun.
Siz hiç konuşmuyorsunuz Mahmut Bey oğlum.
Ay vallahi bu evde de böyle Şükrü Bey amca.
Ya vallahi bizim gözümüz sizi çok tuttu çocuklar.
Vallahi benim de benim de. <laughs>
Daireyi size verdik gitti.
<laughs> Duydun mu kocacığım, daireyi aldık.
Duydum, duydum. <clears throat> Duydum da bir biz aramızda konuşsaydık hanım. Şimdi Şükrü Bey amca. Şükrü Bey amca. Bize bir müsaade diyorum. Biz bir hanımla konuşsak.
Tabii, tabii. Siz aranızda istediğiniz gibi kararınızı pekiştirin. Biz de bir çay koyalım. Hadi hanım, gel. Gel. Ama dikkat et.
Arzu sen ne hakla?
Ay abla dur. Yavaş yavaş konuş. Vaktimiz bol. Ta mutfağa gittiler. 3 günden önce dönmezler.
Nasıl yaparsın bana böyle bir şeyi?
Ne yapayım abla, mecbur kaldım ha.
Ben gidiyorum.
Nereye Mahmut?
Eve.
Hayır Mahmut. Gitmesen gidersen ben ne yaparım?
Ya benim adım Mahmut değil Dilek.
Ne? Bir kadının başına gelebilecek en büyük trajedi. Kocam kadın oldu.
Arzu kes şunu.
Kes kes kes. Ay ben kesemem vallahi Mahmut. Git kime kestireceksen kestir ameliyatla. Artık çıldırtma beni. Tamam abla. Tamam. Hiçbir şey istemiyorum senden. Git git. Ben de bu elime geçmiş güzelim fırsatı kaçırayım. Ha bir daha zor bulurum. Ev işleri karşılığında 3 ay benden kira almayacak ev sahibi. Hadi git.
3 ay kira almayacaklar mı?
Mahmut Bey evladım, çayınızı fincanda mı içersiniz, bardakta mı?
Ben bardakta alayım.